Fuar gayet güzel. Çeşitli firmalar var ve Uzak Doğu ağırlıklı. Enteresan, genelde gittiğimiz fuarlar Avrupa ağırlıklı oluyor. Uzak Doğu'yu görmek burada güzel oldu. Çünkü biyodinamik tarım projemiz var ve Uzak Doğu'yla başlamak istiyoruz. Dolayısıyla bizim için enteresan oldu. Organik sektörün çok fazla desteklenmeye ihtiyacı var. Bu yalnızca maddi anlamda değil, manevi anlamda da. Her şeyden önce çiftçilerin, ziraatçilerin, insanların, halkımızın aklıyla kalbi arasındaki mesafeyi yeniden kurması gerekiyor.
Şimdi onlar sanat tarımı sizin yaptığınızda bir firma ürün geliştirirler meyvelerle. Oradan ürünlerini olarak tüketime gönderiyorlar. Ama fiyat çok oluyor.
Bu çok önemli. İlk önce bunu başarabilirsek, çiftçi adeta bir doktor kadar önemlidir ve onun ürettiği ürünler bizleri beslemekte.
Mesela siz böyle bir firmalarla bu tarımı yaparsanız sizin ürünleriniz yurt dışına satılır. Ayrıca yaklaşık 1,5 katı fiyatına satılır.
O güzel ve iyi kaliteli ürünler üretirse biz de daha az hastaneleri ziyaret ederiz.
Yani bu ürünü ne kadar markete talep
Dolayısıyla organik sektör deyince bana dürüst üretim, gelecek için üretim olarak tanımlayabilirim size kısaca.
tabiri caizse firmalar Bunları da başka bir örneğin firma üretiyor. Diğer firmalarda
Biz biyodinamik tarım yapmaktayız ve organik tarımdan ve diğer tarım türlerinden oldukça farklıyız. Her şeyden önce biyodinamik tarım bir çiftliği canlı bir organizma olarak kabul eder ve çiftliğin topraklarındaki verimliliği arttırmak, iyileştirmek için bir takım preparatlar yaparız. Kendi çiftliğimizden çıkan şifalı bitkilerden ve ayrıca kendi çiftliğimizin hayvanlarından ürettiğimiz gübreleri kullanırız. Yani kapalı bir döngü içerisinde çalışırız. Dolayısıyla çiftliğimize hastalık gelmesi son derece az bir olasılıktır ve daha ekonomik bir üretimdir. Bilirsiniz ki tarım yalnızca bitkileri ekip sulamak değildir ama toprağın iyileştirilmesi, korunması ve her şeyden de önemlisi doğaya saygılı, insana saygılı tarım yapmaktır.